Akşam hemen kaldığım yerden devam ediyorum. Video kapanmış. Bu sizden umarım kötü olmaz. Tüh, olmadı. Hemen önce beklememiş. Video kapanmış arkadaşlar da ben görmemişim. Bu zaten hepsini aynı anda yayınlayacağım büyük ihtimalle. Pek güzel olmadı var ya, bu video çok kötü oldu ha. 200 alır bak, 250 alacak ya. Daha iyisinin bir rekor falan çıkarsa yani. Oyunun mantığı perfect'tir. Başka da bir şey diyemem. <laughs> Şöyle yap. Yumuşak odak başlık. Meh. Rekor kırdı ama neyse. Umurumda değil, rekor kırmışlar alt tarafı ya. Şimdi yayınlarsan duvarda çalış yavrum. Sabaha kadar çalışacağız. Sonraki ev ne istiyormuş? Taşın diyelim de. Abo, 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 abo. 320. Artık bu bölümde yok, imkansız. Hiç beklemeyin yani. Ben 320 şu an bulamam abi. Şunları da alalım da XP versin. Level aldık. Kanallara selamdır. İyi. Abone kaybediyor. Buna bakalım bir level 10. İlişki yok. Aç gözlü. Bunları kiralayana kadar ben oh. Güzel, uyarı yok. Arkadaş ben telif sevmem. Hiçbir zaman telif yememişimdir çünkü 25 aboneyim. Keşke gerçek hayatta böyle olsam ha. Ay, bu kadar böyle abonem olsa ay ne güzel olurdu. Hem de sadece bir saat oynayarak ha. Gerçek hayatta şu an var ya. Çok kötü, iki yorum belliydi zaten.
Bunu arkadaşlar yapsın. Yok, ben parti videom var benim.
Huh?
10 dakikam var. O yüzden hatta şu an 7 dakikadan az kalmış.
Huh. Blah, blah, blah. Blah, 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 blah.
Tam bla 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 bla.
Blah, blah.
Ha. Alışverişe gitti şu video. Ama bilgisayarı şey yapalım. Kim rahat durmuyor ki bilgisayar böyle kalınca. PC World. Cep telleri çıkmadı mı ya? Cep telefonu. Ne? Çok alırım. Bundan alabilirim. Güzel olur. Monitör. Pahalı ya. Fare. Kamera benim ne işime yarayacak? Herhalde bu kamerayı çekiyoruz. Mikrofon. Masaüstü. Kulaklık. Gerek yok. Program alma ya da kulaklık al. Ama oyun oynamıyorum ki. Zaten bir katkısı yok bak. Monitör alayım diyeceğim de ama pahalılar yok. Pahalı. O yüzden da katıldı oyun zaten. Bu değil de şey alalım. Tencere aynen. Hepsini aldım. Ha. Şimdi de iyi video çekelim öğle yemeği için. Yeni bir tarif yapmak istiyorum. Sebze. Yeni tarif. Sebze severler. İçinde yumurta, elma ve yumurta olmuyor mu? O zaman mantar koyarız. Son olarak da çubuk makarna. Oldu. <laughs> Nasıl bir şey çıkacak ki? 5 yıldız. Tarifin adı önemli. Elma sirkesi. Elma sirkesi mi daha? Karışımı taş üzerinde pişirilir. <laughs> Olur, taş üzerinde pişirilmişse. Taş üzerinde pişirilmiş çok severim ben.
Mm-hmm.
Açılmıyor ya. Hepsini bir anda açsan ya.
Tamam. Daha gelmiyor değil mi? Tamam o zaman hemen yeni video yapalım. Tarifi açıklıyoruz. Sonra ben olsam şey yapardım. Ve küçük tencere kullanırdım. Bak mükemmel video. Dünyanın en iyi videosu geliyor. Çözünürlük düşük. Yapacağım bir şey yok. Filtre no. Tek. Let's go. Taş üzerinde pişirilmiş. Taş üzerinde pişirdik kardeşim. Hey selam. Ben Ten. Ben Ten. Neymiş? Komik olmayan yorum. Şuraya göre yapıyorum arkadaşlar genelde. Soru işareti çıktığında yine de kullanıyorsun. Tehlikeli bakış. Ne kullanıcı buraya? Alaycı mı? Yanlış malzeme almışsın. Konu dışı yorum. Aha boş boş. Öyle bir şey olmadı ya. Oldukça yanlış gibi görünüyorsun. Profesyonel yorum. Kötü bir şey vermez. Kamera yine kötü ya. Şu fix. Senaryo bile zor yetti. Neyse hadi bakalım. Şimdi düzenleme. Şöyle yapalım. Şöyle. Alttan. Sonra böyle ve böyle. Yumuşak odak ve başlık. Tamam. Perfect. Perfect bak demiştim abi. Mükemmel. O tencere var ya mükemmel abi. Bakalım ne kadarımız kalsın. 1,5. 1,5'ta da ne yapalım o zaman? Çalışalım, uyuyalım ve videomuzu burada noktalayalım. Tak. Bir sonraki video ne zaman gelir bilmiyorum. Beni arıyor değil mi? Beni 4 saattir burada şey bekliyor yani. Gerçek hayatta olsa. Resmi selamla. Ben teli sevmiyorum. Olsa da kullanmıyordum zaten. Kardeşim uyu. Yemek ye. Videoyu noktala. Kadar.
Tamam bir beğeni. Bir saniye hemen yorumlara bakamadık be tüh. Ama iki kötü yorum vardı. Abi ben videoyu beğendim şimdi. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu bölümlük bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay. Bir sonraki bölüm ne zaman gelir bilmiyorum. Bay bay. 10 dakika olmasını bekliyorum. 5, 4, 3, 2, 1. Kes.